iki, bir. Selam gençlik. U-kab Gaming'deki hacı abileriniz yine iş başında ve bugün gördüğünüz gibi hacılar yeni bir oyuna başlıyoruz. Önceden söylemediğimiz gibi değil mi emmi?
Evet. Sürpriz olsun dedik. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm üç.
<laughs> Ninja Storm! Evet.
Evet. En yenisi.
Daha yenisi yok arkadaşlar. Gelecek ama ama çok bir şey yok. Neyse ondan bahsetmeyelim zaten değil mi?
Evet, hemen çok bekletmeden
Evet aynen öyle. Birinci bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Ee, aynen öyle.
Story modu yapacağız. Hemen gelsin bayım.
Fark ettiyseniz oyun yine Almanca. Ne yapalım? Kargo iyi çalışıyor Almanya'dan. Oradan getiriyoruz biz de. <laughs>
Evet, yeni oyun.
Güzel. Şimdi nasıl oynayacağız emmi? Bir, şimdi ben oynayamayacağım zaten. Hani iki kişi store...
Ha, evet, bu oyun Story mode tek kişilik. Ondan dolayı e, birimiz başlayacak.
Aynen.
Bir iki maç, bir iki dövüş yapar. Ondan sonra değişiriz.
Diğer adam, aynen öyle.
Eğer biri dövüşe ölürse o direkt verecek.
<laughs> Yani sen hep vereceksin anlaşılan öyle mi?
Hani bekle, hiç beklemeden. Evet, onu sen unutun.
İyi güzel, sıkıntı yok. <laughs>
Bu ara bir de fightlarımız olacak. Orada göreceğiz tabii kim daha güçlü.
Evet.
Evet, bak nereden başlıyoruz?
Evet. Kyuubi'nin gözü gözük. Ha gözükmedi lan.
Evet.
Nereden başlıyoruz emmi? Ana bismillah.
Ben, ben bilmiyorum. O tamam.
Ana bismillah.
Ben oynayalı bayağı oldu da ondan bir şey hatırlamıyorum. Evet.
Ben de tek ilk kısmını oynamıştım ya. Birkaç bölümünü oynadım.
İşte ben de iş, ilk kısmını oynamadım yani.
Hatırlamıyorum vallahi.
Sonunu oynadım.
Aa, bu ne ya? Kesin kesin Cube ya. Bu hikaye bir kahraman hikayesidir evlat.
The of a hero. Superhero.
Masashi Kishimoto.
Evet.
Evet, Story yazan hıyar buymuş.
Bu Naruto abi yapan adam.
Bak yazının üstüne bastı. Vay utanmaz herif.
Oh, Kyuubi çıktı hemen.
Evet, Kyuubi nedir? Dokuz kuyruklu bu mübarek. Allah şeye benziyor ya.
O zaman bu şeyde başlıyor yani. Kyuubi Naruto'nun içine girerek. Oh, daha da erken o zaman.
Ha tabi burada şimdi arkadaşlar maskeli abimiz Kyuubi'yi aldı.
Ha, tamam.
Şu an Summoning Jutsu yapıp çıkaracak oradan. Evet. Bir kahraman. Konoha'yı kurtaran emmi. İşte biziz o. Ben kurtardım. Ben! Sasuke Uchiha. Kim konuşuyormuş Sasuke'yi? Bir karı konuşuyor herhalde.
Kakashi Hatake.
Kakashi Hatake.
Hepsinde iki kişi var.
Evet, aynen he. Aha.
Belki biri İngilizce, biri Almanca olabilir mi? Hayır, Almanca değil ki İng- Japonca.
Olabilir. Japonca olabilir hakikaten ha, doğru. Ana şimdi çaktı vallahi dokma. Ağzına çaktı. Kodum mu zıngıldatırım. <laughs> Sen biliyor musun onu emmi?
<laughs> Evet, ama doğru duymuştum ben bir şeyde.
Şey neydi o ya? Kimdi ismi? Bir tane ee...
A- Ata Atalay At dem
E, a, Atalay mı ne öyle bir şey, doğru. Aga onun geçen izledim var ya, acayip komikti ya. Kodum mu zıngıldatırım. Ama daha da böyle kombinasyon yapıyor adam.
Of Minato abi senin skin geldi mi?
Ah!
Senin adam.
Benim emmi geldi ya, harbi diyorum ya. Ah Minato. Sen var ya sen. Deha bir insandın fakat harcadılar seni bir Kyuubi için. Öyle. Ah. Ha Minato'nun tabi
Minato. Namikaze.
sonra filmde ne diyor biliyor musun? <laughs> Don't fuck with me diyor. <laughs> Var ya öyle bir koptum ki onu <laughs> okuyunca.
Onu ben bilmiyordum ya.
Adam abo.
Of. Biju Bomb.
Bijubom. Koçum bizde Hirashi no Jutsu var. He, sen ne diyorsun oğlum? Aslında var ya kafasının üstüne teleport edecek, onu <laughs> patlayacak.
Doğru ya, geri üstüne doğru.
Aynen. Ya
Efektler güzelmiş ya.
hakikaten sağlam. Bak Illuminati şeyini yaptı. Ha anda böyle parmakları koydu, içinden baktı. Ah ulan Illuminati her yere bulaşıyor utanmaz herif.
E, kocaman şeyi götürülmesi çok dehşet ya.
Tabii ya acayip flying, yok flying değil bu normal Hiraishin Jutsu'ydu değil mi? Doğru. Hey yavrum hey.
Teleport. Koca Biju Bomb'u götürdü adam.
Acı be vallahi adam boru değil ya.
Aha geldi Obito.
Aha. Ana. Kafaya yedi.
Hı hı.
Böyle olmuyor mu filmde?
Dövüşüyorlar ha. Ben basayım mı bir düğmeye?
Ha.
İzleyelim mi?
İzleyelim ya, izleyelim ya.
Aha. Az kalsın gidiyordu.
Evet.
Diğer
Kamuyla gidiyordu diğer.
diğer dimensiyon.
Evet. Geldi ve gitti diyor. Hey mübarek. Kyuubi kızdırmayın. Kızdırmayın benim kuyruklu abimi.
He, re- reklam da yapalım hemen kim yaptıysa oyunu.
<laughs> Evet. Tabii ki U-kab Gaming ya. Bu kadar basit. <laughs> Allah Allah.
Namco Bandai.
Adamlar yapıyor ya. Harbi yapıyor ya. Adamlar. Aha da şöyle bir. Evet, gerçek bir hikaye. Hiçbir zaman unutulmayacakmış. Prolog.
Başlangıç. Kyuubi'nin saldırısı.
Kyuubi Şüret. Evet arkadaşlar anladınız. Kyuubi'nin köye dalması. Evet. Şimdi Minato abimiz buraya zıplayıverecek. İstersen ben oynayayım ya. Ben Minato'yum ya.
Haydi al.
Şimdi lütfen yani emmi ya. <laughs> Allah Allah. Benim adamım ben oynayayım.
Haydi bu, bu sen bu senin olsun. Bu her zaman en zor emmi.
Oo.
Unutma.
En zor mu? Şu an neyi seçtim ben?
Bir şeyler seçmen lazım.
Evet. Ya tabii ki.
Ee, ta, yo, dur, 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 soldaki daha zor.
Daha mı zor? Aa ben de daha dört tane ateş.
Bak dört tane ateş var orada. Zor, zorluk. O,
Tamam emmi. Tabii zor oynarız. Biz hani benim gibi bir adam.
hep legendary.
Ya kardeşim hadi. Evet tamam, çarpıya basacakmışız.
Hadi tamam.
Ben de duruyorum duruyorum bekliyorum. Gel lan maskeli adam. Senin var ya saçından tutup böyle duvara zıngıltatıracağım vallahi. Şimdi. <laughs> Gel bakalım.
Bizim hedefimiz zoru başarmak.
Tabii canım, yani biz legende modunda oynamazsak bizim U-kab Gaming olarak yani var olma sebebimiz nedir yani? Hiçbir şey yani.
Bir farkımız farkımız olması lazım.
Kimsin sen? Tabii. Niye saldırıyorsun diyor Konoha'ya. Ne kazan kazancın ne olabilirdi anlatsam diyor, bahsetsem.
Lan
Evet. Kazancımız çok olacak, sen merak etme. Ben seni şimdi bir dalacağım.
şu ki ben Obito'yu bir dövelim emmi.
Tamam, Obito'yu döveceğiz, sen rahat ol. No hope diyor.
Artiste bak, artist.
Ana Allah üzerimize zıplıyor ha.
Aha emmi. Döv ben şu adamı. Göster kendini. Minato neymiş?
Nereye kaçıyorsun oğlum sen?
Rasengan tabi hemen baştan. Of. Hemen şeyi açmışsın emmi. Super modunu.
Tabii ya. Ama fazla harcamamak lazım.
Eve ikinin çakran. Dikkat et çakrana.
Lan bu adam harbi.
Adamı daha dövemedin emmi. Hadi ben. Ha iyi.
Ya şimdi.
İlk vuruşlar yapıyorsun. Güzel güzel. Dikkat emmi. Evet.
Lan ne yapıyorsun Minato?
Göster kendini emmi.
Gel koçum.
Minato, Minato neymiş? Rezil olma Minato'yla.
Ya lan adamın üzerine <laughs> gidemiyorum ya.
İkinize teleport ediyorsunuz işte.
Ya teleportçu zormuş ha harbi diyorum. Neyse Hirashi.
Oh.
Rasengan! Kafana valla. Yersin böyle Rasengan'ı. Adam olamadı. Tüh, çok erken yaptık. Heh.
Evet, döv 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 döv. Adamda üç tane şey var. Senin sadece iki tane var.
Ah vallahi çakra bitti emmi. Ana bismillah.
O emmi.
O yakaladı beni.
Yakaladı emmi. Ha, normal küçük yakalamaymış o.
He, bak şimdi ben de o artistliği yaparım sana. Ah kaçtı.
Sen bir çakranı doldur emmi. Şu en iyi şey var ya, onu bir dene bari.
Vallahi bu zor da yutar mı bilmiyorum da.
Ultimate neydi? Ultimate bir şeydi ya.
Ultimate Jutsu.
O ilk şey bitti mi? Devam. Senin şeylerin bitti.
Ha, adama bak ya. Ben biraz neyse. Heh, doldurayım değil mi çakrayı şimdi? İnşallah gelmez üzerimize bu.
Tamam. Geldi yani hemen yap bence. Şimdi yapabilirsin. Şimdi teleport ama adam işte o şeyini kır.
Dur.
Ondan sonra yaparsın hemen.
Aynen öyle.
O. Vay.
Ah ula var ya.
Adam korudu hemen. Blokladı.
Lan nasıl tutarsın sen beni lan?
Yok lan normal tut değil mi?
Lan normal Dodo da tam Ultimate Jutsu'yu yapmıştım bak.
Ha tamam.
Ben onu deniyorum şimdi. Yoksa bunu öldürürüz de. Hadi bakalım. Ciao.
Herkes hepsini bir kere deneyelim yani hepsini ne yapabiliyormuş? Oh.
Rasengan! Gel bakayım.
Kocaman Rasengan.
Flying Hirashi no Jutsu.
Of of.
Kafana yersin böyle.
Ama çok az çekti ya. Normalden çok daha fazla çekmesi lazım.
Evet bence de biraz. Ne oluyor lan? Aa.
Oh.
Ne oluyor? Rasengan'ı yedi.
Ne diyor bu? Çok endişelisin köylü köylüler ne bir şey diyor.
Köyü köy evet, merak ettim falan bir şeyler anlatıyor adam.
Beni unutma diyor hocam. Beni unutursan Aa,
Yondaime Hokage.
tamam hocam. Anladım.
Sandaime artık halleder işi.
Aa, şu hareketlere bak. Bıçağı da çevirirmiş. <laughs> Vay yavrum. Hadi bakalım. Of of. Evet bitti mi lan? Ben oraya oynamak istiyordum.
Adamı öldüremem tabi.
Ağzına çaktım.
Kyuubi, ha, Kyuubi'yi daha sokmamız lazım bir yere.
Tabi doğru. Daha bir yere sokacağız onu artık. Vallahi bunun gibi bir hayvanı da nereye sokacaksın? Ana bismillah. Adam vallahi adam dis <laughs> adam diskoda sandı kendisini ya.
Taklattı.
Piste sandı vallahi. Adama bak ya.
Allah.
Ehadül ehad diye bir bağırdı, coştu her yeri dermişim. Evet.
Evet.
Bu kadar hemen pes etmeyin.
Hokage geldi. Üçüncü Hokage.
Hiruzen Sarutobi geldi. Ay koçum ya.
Sandaime.
Aga bu adam da sağlam ya. Harbi diyorum, boru değil. Ben tek anlayamadım. Bunun kıyafetinde tek anlayamadığım şey kasketi var ya, kaskı. Arkasında o iki şey ne? Anten mi neyle? <laughs> Sen ne o yani? Onunla ne yapacaksın?
Ona bir bakmam lazım ya, çok şey yapmadım. Gözüm almadım.
Dikkat etmedin mi? Emmi al, burası senin.
Tamam hadi ben alayım. Of. Kyuubi'yi dövelim bir.
Of, elmayı çıkar be emmi içinden.
Aa. Doğru ya, bizim maymun arkadaş.
<laughs> Maymun kralı Enma.
Ha, çıkmış bile. Kyuubi.
Kim?
Art.
<laughs> Nasıl bir deyiş ya?
Ne artistliği yapıyorsun sen? L bire bassam ne oluyor? Of.
Kaçman lazım emmi, zıpla la. Heh.
Zıpladım emmi. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Zıplayacaksın emmi, sen merak etme. Sen burada şimdi köyde savaşıyorsun. Biraz dikkatli olacaksın.
Ha, ha, sadece ha, öne mi gitmem lazım?
Ha oraya git, döveceksin orada.
Haydi ne yapalım? Nasıl dövebilirim? Ha böyle atınca dövebilirim. Oh. Kaçalım.
Ana bismillah, yiyordun zopayı valla.
Allah. Tamam. O bayağı zıp bir zıplayış. Bu ne ya?
Tabi emmi sen maymun Enma var diyorsun sen de ya. Boru mu <laughs> dermişim. Sağlam. Ana bismillah, bir judama geliyor emmi.
Of.
Emmi dikkat.
Hadi. Tamam.
Aha Kyuubi yoruldu galiba.
Ne yapmam lazım? Tamam. O şöyle koşalım hemen.
Koş öne git, oradan şimdi special jutsu vuracaksın. Ha Enma ile çakacaksın kafasına. Of ana.
Ne ağzına çaktın senin.
Kocaman zopaya bak ya. Haydar'la nasıl da dö.
Koçuma Emmar.
Bitti la.
La vuruyoruz vuruyoruz değil mi? Oh dayak yedik.
Emmi.
Ha, dayak yemedik.
Allah bizim Haydar'la vurdun adamın üzerine.
Evet. Gel bayım koçum seni döveyim.
<laughs>
Evet. Değnekle dövüyoruz.
La bu el, el bire bassana bir bakayım ne olacak?
El bire bastım. Ne oldu?
Ne oldu? Aa, topluca jutsu atıyor bunlar.
Ha. Ha dayak mı attılar?
Ha, Volcano jutsu attılar.
Oo. Az kalsın geliyordu. Çatıdan çatıya dönen Spider-Man gibi.
Bu da <laughs> şuna bak ya. Aha Enma'yla döv lan şunu.
Al sana dayak. Sana ne oluyor artist?
Kafasına çak emmi şunu. Ona bismillah.
Niye akıllı durmuyorsun sen? Sen niye buraya kendini kontrol ettiriyorsun?
Bak utanmaz herif ha.
Ağzını, ağzına çaktım. Al senin ağzına çaktım.
Emmi sen bunun
Al senin ağzına çaktım. Of, dayak mı yedin burada?
benden izinsiz nasıl zaten çıktıysa kafesinden falan yani.
Of, adam kaçtı ya. Nereye gitmem lazım? Çünkü beni ya bir şeyler yanıyor ha, tamam.
Sağ tarafa gideceksin emmi. Sağ Sağa git. Jocha Akimçi'ye gidiyorsun. Sağ sağ la.
Ha, öne mi gitmem lazım? Sağ tarafa gidiyorum, sonra sol tarafa doğru gösteriyor. Oh tamam, şimdi dayak var.
Ana bismillah geldi.
Ha.
Aha geldi bak diyor.
Ha, ha kardeş.
Hocam şimdi ağzına çakacağım bunu diyor.
Of. Süper tamam. Tamam.
Şoza Akimçi.
Kimichi.
Akimiçi mi?
Kimichi.
Akacak şimdi vallahi. Kyuubi ile dalaşacak.
Kimichi klandan. Of.
Hadi şimdi güreş var arkadaşlar.
Aynı. He.
Türkiye Gürcistan'a karşı. <laughs>
Oo, döndürüyorsun, döndürüyorsun.
Wow, wow.
Evet, boğazından tuttum.
Evet.
Yere yatırdım adamı. Bir yumruk atayım bir de.
Halil'in de güreş ee, şeyi var. Ailesinde güreşçiler var.
Ha doğru.
Onun için tam sana yakıştı bu savaş emmi.
Ha, Sivaslı pehlivan.
<laughs>
Dedemiz, dayımız hepsi pehlivan.
Koçum benim kafasını indir şunu.
Ağzından bir çakayım biraz.
Allah adam terledim ben ha. Q B dövmek de bir zormuş ya.
Hadi ben arka, arkadaşlar gelsin ben. Oh tamam. Ya sana ne oluyor?
Şuna bak ya, adamın tipine bak ya. Kyuubi ana çaktı emmi valla.
Ben Q B'ye çakıyorum.
Sen emmi şuriken at şuriken.
Ha doğru ya, ben uzaktan doğru ya.
Al al onlardan hep at öyle uzakta.
Oh oh atladım ama bu kim ya?
Ana geliyor emmi. Ana bismillah vuruldum valla. Kim geldi? O kim lan o?
Sen kimsin?
Geliyor bir amele.
Kaçın buradan. Kaçıyoruz lan, kaçıyoruz.
Lan Kyuubi sen niye bir judama yapmıyorsun oğlum?
Kyuubi.
Sen iki ta senin gibi bir adam taş atacaksa biz ne yapalım?
Al sana. Ağzına çaktım seni, ne atıp duruyorsun öyle?
<laughs> Şimdi çak emmi şunun kafasını kır lan.
Ağzına çaktım seni. Git yürü git. Yürü git buradan. Çık lan köyümden.
Of lan vurdu emmi sana.
O burada yine şeyin üstüne atlayayım.
Birisi geldi yine. Kim kim?
Şeyin üstüne atlayayım.
Oo Bijudama geliyor emmi.
Oo, vücudan atmadan önce.
Aç ha.
Git lan köyümden. Bir yere git.
Abo Bijudamayı attı ha.
O arkadaşlar hemen bir şeyler yapsın.
Hadi beraberce bir Bokyo no Jutsu atın.
Oo, ateş atıyorlar. Ateş topu. O orada ışık yanıyor.
Bokyo no Jutsu.
O ışığın yanına üstüne bir gideyim.
Hadi bakalım git bakalım ne olacak emmi.
Spider-Man gibi. Bu kim? Sen kimsin lan?
Kim lan o?
Ha şeyin babası değil mi?
Aa şey ya bu.
Annesi.
Annesi. Annesi de psikopat ha.
Şu Ki Kiba'nın annesi. O.
Obo.
Bunun ismi neydi ya?
Oha lan.
Bunun ismi neydi ya?
Ben de ismini unuttum ha.
Oo, basıyorum. Evet, tamam.
Dur ya dur gelecek aklıma.
Beynine sokuyor değil mi?
<laughs> Kyuubi'nin valla afalladı ya, adamın kafa gitti harbi.
O.
Kafa kalmadı bunda. Uh bak kafanız. Lan siz bana mı vurursunuz lan şimdi valla. Bu kuyruklarını hiç iyi kullanamıyor ha.
Bu
sekiz kuyruklu daha iyi kullanıyor kuyruklarını.
ileride kullanacak bu ya.
Kullanacak mı? Tamam sen öyle diyorsan kullanır.
Ama şu an tabii böyle ne yapacağını, ne yapacağını bilmiyor adam.
Zopayı yediği için. Aha.
Ha. Shikaku.
Shikaku.
Araklan'dan o o şu, neydi?
Aha.
Şu Shika şey, şey takım vardı ya. Babaların hepsi takım.
He, şunların takımın diyorsun. Allah ben unuttum ya harbi çok her şeyi unutmuşuz ya.
Ha. O bak gölgeci yakaladı adam.
Shoza.
Şimdi Akimichi klan geldi.
Shikaku. Shoza Shikaku başka.
Evet.
Ah vallahi yine güreşçi geldi emmi.
Vay. Tuttu bayım.
Şimdi koy şunu bir tane.
Bir ağzına çak.
Apartkadı biz. Inoichi ha tamam işte.
Yok, bu da beyin kontrolcü.
Shintenshin no Jutsu geliyor şimdi. Hadi bakayım.
Öyle mi? Ha, beyni çalıştır emmi.
Basıyoruz, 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 basıyoruz.
Daha hızlı bas. Beyni çalıştır.
Basıyorum.
Çalıştır lan beyni.
Saniyede iki yüz.
<laughs> Sen yok o değil o.
Biliyorum.
Shikamaru oğlum sen şimdi sakin ol.
Evet, her topluca saldırı.
Bakalım ne olacak.
Ve ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Of of of.
Oo, herkes Gokuya no Jutsu.
Hep ateş. Of.
Benim anlamadım. Herkes nasıl ateş jutsuyu kullanıyor onu anlayamadım ben de yani.
İşte.
Aha bak arada sırada elektrik de geliyormuş demek.
Konama.
İyi.
Vay be. O zamanında çok iyi dövmüşler bunu.
Ha biz göremedik vallahi. Aha.
Hatırlamıyorum.
Yaşardık işte.
Evet. Bitti. Of.
Oo, Esrangu.
Süper. İyi yaptık emmi. Para kazandık.
Tabii.
Zaten para bol da.
Tabii para bol ya. E ne yapıyor bu şimdi?
Dayağı yedi. Ne yapıyoruz bunu?
Şimdi daha tabii şimdi daha sonrası gelecek bu olayın. Dayağı yedi ama pes etmez ki bu. Pislik ya adam.
Hızlıca.
Köyü basıyor sonra bir de. Ah ne oluyor?
Ben bana nasıl yaparsınız?
Ah ulan ah diyor. Aha. Sandaime Hokage tabii biraz yoruldu.
Run. Bana ezemezsin sen.
<laughs> Çok dehşet ya. Japoncayı çok seviyorum ya emmi, harbi diyorum. Böyle duygu ifade et.
Ha, Minato.
Ha.
Minato yine sana vereyim emmi.
Tabii ben oğlum versen şimdi şunu. Kiyakefin.
Oo. Şeyi çözüyor. Kyuubi ile bağlantısını çözüyor.
Ya. Aynen öyle. Bak şimdi gözleri değişecek hemen. O Sharingan gözleri gidecek. Ha. Ama Kyuubi daha da dehşet oluyor ki adam şimdi zaten sevmiyor hiç Konoha'yı.
Kont şimdi kontrolsüz. Şimdi, şimdi ağzına çakabilirsin emmi.
Hirashin Rasengan. Ah. Bu Rasengan, Rasen Tarengan.
Evet emmi.
Yok öyle miydi?
Şu ortadaki dönen şey ne? Onu merak ettim.
O ne lan öyle?
Ya sen kamp şey yap. Döv adamı. Aynen aynen.
Evet. Senin ağzına çakacağım ben. Lan ikide bir şuriken atma lan. Allah belanı vermesin. Onu da göstereceğiz dedik de yapamıyoruz ki. Neyse hadi. No.
Sen normal dövme var. Hepsini yaptın zaten.
Değil mi? Normalde.
Adam hemen hallet.
Lan nereye zıplıyorsun aga ya?
Çok adam çok artist. Normal bu on altı on yedi yaşında hatırlıyorsun değil mi?
He tabi ya.
Yani daha Kakashi'nin küçüklük bak zamanları aslında.
Hadi koçum benim. Adam ol tamam mı? Elimi öpeceksin böyle. Hay diyor. Yani Hokage'ye layıksın diyor. Merak etme diyor. Bir gün bu dünya benim olacak diyor. Ben bu dünyanın anasını babasını satacağım diyor. <laughs> Kaçarı yok.
Yine el, el, ele geçirmek için çeşitli yollar var.
Aynen öyle. Ha, Minato da çok zeki bir insandır zaten. Değil mi? Asrın en zeki adamı. <laughs> Yavrum öyle diyorlar. Değil mi? Doğru.
Evet, o zaman evet onun şeyini öyle.
Asır diyor adam. Asır koçum. yüz sene diyor. yüz.
Hadi
Century. <laughs> Ya. Doğru mu?
evet devam ediyoruz.
Aynen öyle. Bir maç daha oynayabiliriz bir görev herhalde.
Evet.
Oh, paralar gelsin.
Aha. Filmi izleyelim emmi. Şimdi ne olacak bakalım.
Evet, köyden dışarıya çıkardık adamı.
Anbu, anbular hadi koçum benim.
Saldır. Ne?
Vallahi.
Bu ne?
O ne ya? Ben de anlamıyorum. Hani Kibakufu da niye atarsın üzerine adamı? Anlamıyorum ki yani. Patlıyor küçücük bir şey. Kyuubi tırmalar gibi bir şey bu yani böyle. Sanki düşünsene ya.
Yani.
Aha.
Oh. Oh.
Koçum benim.
Ne? Ga Gamakishi miydi bunun ismi?
Nereye lan? Evet, Gamakichi. Yok öyle miydi? Evet olabilir.
Öyle öyle bir şeydi. Ya bunu veya çocukların ismi öyleydi.
Sen benden izinsiz Bijudaman nasıl atarsın oğlum? Eğil bakayım, elimi öp. <laughs> Ama
Yer, yerini bil de.
Naruto.
Geldim.
Geldim hocam. <laughs> Siz yapamıyorsunuz, ben geldim. <laughs>
Ha, Gamabunta'ydı doğru ismi. Evet, bir şeyler yapıyor.
Aha.
Neydi?
Flying Hiraji no Jutsu.
Ha doğru, hepsini götürecek şimdi. Köyden çıkıp köyden götürmek için ha.
Gamabunta. Vay be, adam hakikaten.
O da sağlam ya, adam yaşlı ama bayağı sağlam.
Oha. Ya adam hakikaten Minato'yu ben çok seviyorum ya. Adam böyle feda ediyor kendisini ya. Bir fedai. Gönüllerin fedaisi Minato. Hakikaten adam yani hem zeki hem fedakar. Adam normal değil ya. Adam
En güçlerinden biri yani. Yani.
aynen öyle ya.
Direkt köy için şehit olmaya hazır adam.
Tabii. Köyün şeyiydi evet. Adam ah, ah ne desem bilmiyorum emmi. Ölülerin arkasından konuşmak da iyi değil. <laughs> Sonuna kadar savaştı. Bizi korumak için. Pahalı olan Toyer. Pahalı herhalde değil mi?
Yani, yani de, onun için değerli olan kişiler demek ki.
Evet. Çok çakram yok diyor hocam. Hocam değil gerçi. Eşine diyor herhalde değil mi?
Ü ü üçgene basman lazım.
<laughs> Üçgene bassana oğlum, sen niye basmıyorsun? Aha Kyuubi geldi psikopat.
Sen.
Sen misin lan bana yan bakan?
Aa.
Ağzına çakacağım şimdi seni diyor. Başaracaksın sen Minato. Sen yaparsın oğlum. Senden ümitliyim ben. Ama burada acayip çizmişler ya. Adamı böyle sanki eroin alan bir tip gibi. <laughs> Böyle ölmüş bitmiş.
Ama adam dövüştü tabii ya. Biraz dayaktaydı yani, dayak attıysa da. Yok, büyüyle dövüşüyor adam.
Korumam gereken bir şeyler var. Evet. Sandaime Raikage gibi ya bu adam. Hay yavrum hay. Ama tabii ki öyle sekiz kuyruklu şeyle değil yani, öyle dokuz kuyruklu boru değil. Evet. Bu hikaye bir kahramanın hikayesidir. Geliyor şimdi Kyuubi.
Ne bağırıyorsun lan?
Ne bağırıyorsun oğlum? Ne bağırıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun öyle tip tip? Şimdi senin ağzına çakacağım. Tamam lan, ikide bir aynı şeyi getiriyorsun. <laughs> Ağzına çakmayayım senin ya. Hadi yeter. İşimiz gücümüz var ya. Evet, prolog.
Ha, başı bitti.
Bitti tamam. Hele şükür. Daha anca bir tanesini bitirebildik. Hay anam vay. Evet.
Şimdilik iyiydi.
Şimdilik iyi, iyi dövdük. Güzel dövdük. Evet. Save yapalım.
Kaydedelim. Şimdi nereye geleceğiz?
Ben ne bilmiyorum ya, unuttum valla.
Na Naruto'nun içine sokuldu mu? Sokacak mıyız?
Sokacağız.
Kyuubi'yi.
Kocaman hayvanın küçük Naruto'nun ağzından sokuvereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet. Oo, çok şey damardan bir şarkı geliyor şimdi.
Şu an bu, belki bu bütün hikaye olmayabilir yani.
Ne?
Naruto'nun küçüklüğünü oynamayız büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum.
You.
Ne? Ne demek?
Hmm. Hmm. Vay be. Vay be. Bir şey anlıyormuşuz gibi vay be desene sen.
Tattoo. <laughs> Of of.
<laughs> Of falan.
Tam iyi anlattın.
<laughs> Yok artık.
Sar, sar.
<laughs> Öyle şimdi.
<laughs>
Yok artık. Yuh. Bana bir
San, san, Sandaymen'in anlattığını biliyor musun?
Evet.
Budur bir kahraman.
Bana bir hareket yaptı. Şok. <laughs> Evet.
Yani direkt Shippuden'i atladık.
Evet. Onun ismi devam yaşıyor diyor. Minato'nun ismi devam yaşıyor. Hem de bu geri zekalı Naruto'nun içinde.
Aslında öyle değil ya. Naruto'nun soy ismi annesinden gelme. Baba.
Onu bilerek yapıyor ama.
Evet evet biliyorum. Hani babasının is soy ismini saklıyorlar ondan.
Tabii. Yoksa sen bir Namikaze'sin Naruto. Hiç bunu unutma, tamam mı? Sen bunu hiç unutma. <laughs> Çok duygulandım. <laughs> Evet, ismi Naruto'da. <laughs> Tam böyle.
Naruto ka.
Ramen.
Aha geldi Naruto.
Ogori. <laughs> Çok dehşet ya.
ま、
En sevdiğim şey ya filmde de bu. Kakashi ile Naruto'nun beraber böyle mülazaları.
たまに部下をねぎらうってのも上司の役目でしょ。
サイも来られたらよかったのにね。
用事があるんじゃ仕方 ないさ。
Sai. Ha Sasuke kaçtı gitti doğru ya.
次の機会に。
Doğru, Sasuke kaçmış demek ki gençler.
Sasuke'nin işi yok. Onu bir dövmeye gidelim.
<laughs> Sayın ramenini ben yerim diyor.
大丈夫なのよ。
Dobra. Sen öde yeter ki ben on tabak da yerim diyor.
Tattebayo.
<laughs> Aynı annesi gibi ya.
そ の様子を見てると、木の葉を救った英雄とはとても思えないな。
Deli herif. Seninle böyle yaşasa biri diyor. Senin konağın kurtarıcısı olsan, olduğunu inanmaz kimse diyor.
Ha bu bu pe hmm. Ama buraya ne zaman yani Pain geldi mi git?
ま、
Pain geldi gitmiş.
Hani bu ne, nereden hmm, düşünüyorum.
を救ったのは事実だろ。人ってのは何かとヒーロー役を 立て たがるも んなのよ。
Kimden kur yani Pain'den mi kurtardı emin miyiz?
Sonuçta inşaatta konağı şu an gördüğünüz gibi.
Evet yani.
Pain gelmiş dağıtmış. Naruto kurtarmış.
Doğru, öyle olabilir.
Ichiraku. Ramen. Ramen. Hadi Kakashi. Ulan var ya bu Kakashi, Naruto Kakashi'yi züğürt ağa yapmıştır ha valla.
ほんと、なんだってあんたの ラーメン好きは。
Her gün ramen. Vay anasını satayım. Boru değil. Hınzırlı hınzırlı rameni yiyorlar. Ah. Sonra çakran bitiyor. Yok bilmem ne. Biter tabii. Kakashi öyle hemen çakran.
Evet. Şu an ben oynuyorum. Ne yapmam lazım?
Şu an bence hazır burada bitmişken görev, e, oyun ilk bölümümüzü de bitirelim bu şekilde. Umarım e, birinci bölüm iyi geçmiştir. Kısa kesmeyeceğim. <laughs> Bu sefer de şu beş dakika daha konuşacağım falan. Yok.
O şey hep duruyor bunlar. Ha.
Evet emmi.
Burada bir yerde kaydetme yeri var mıydı ya?
Ee, bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum ya. Bakarız bir saatten sonra.
Şurada aşağı gitmem lazım ama şu yukarıda ne var? Merak ettim şu an.
Evet arkadaşlar, umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Ee, eğer yaptığımız işleri beğeniyorsunuz, kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Senin bir diyeceğin var mı Halil?
Gelecek bölümde görüşürüz diyeceğim artık.
Tamam hadi sen senin için yine tekrar. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşme dileğiyle U-kab Gaming'den selamlarla.
Görüşürüz.